Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinliyorsunuz.
Suriye'de muhalifler Esad rejimine karşı başlattığı operasyonda bir hafta gibi kısa bir sürede Halep, İdlib ve Tel Rıfat gibi noktaları ele geçirdi. Muhaliflerin Hama'ya yürüyüşü sürerken Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüştü. Görüşmede Türkiye-Rusya ikili ilişkileri yanında Suriye'deki son gelişmeler, küresel ve bölgesel konular ele alındı. Erdoğan, Türkiye'nin bir yandan Suriye'nin toprak bütünlüğünü desteklemeye devam ederken diğer yandan Suriye'de adil ve kalıcı çözüm için çabaladığını, bölgede diplomasiye daha fazla alan açılmasının önemli olduğunu ifade etti. Başkan Erdoğan, Suriye rejiminin siyasi çözüm sürecine angaje olması gerektiğini vurguladı. En önemli konunun sivillerin zarar görmemesi olduğunu ve Türkiye'nin Suriye'de sükunetin sağlanması için elinden gelen tüm gayreti gösterdiğini dile getirdi. Erdoğan, Suriye'deki son gelişmelerden istifade etmeye çalışan terör örgütü P K K ve uzantılarıyla mücadele konusunda Türkiye'nin kararlı tutumunu sürdürmeye devam edeceğini kaydetti. Başkan Erdoğan, Irak Başbakanı Muhammed Şia el-Sudani ile de Suriye'deki gelişmeler hakkında telefonda görüştü. Erdoğan görüşmede Türkiye'nin önceliğinin sınırlarının ötesindeki sükunetin korunması ve sivil halka zarar verilmemesi olduğunu belirtti. Suriye'nin birliği, istikrarı ve toprak bütünlüğüne önem verildiğini ve bu konuda Irak'la aynı noktada olduklarını ifade etti. Başkan Erdoğan, Türkiye'nin milli güvenliği ve çıkarları doğrultusunda gelişmelerden istifade etmeye çalışan terör örgütü P K K ve uzantılarını engellemek için adımlar attığının ve atacağının altını çizdi. NATO Dışişleri Bakanları bir kez daha Belçika'nın başkenti Brüksel'de toplandı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, ana gündemi Ukrayna'daki savaş ve Orta Doğu'daki gelişmeler olan toplantıya katılmak üzere Brüksel'e gitti. Bakan Fidan ilk olarak Kuzey Atlantik Konseyi Dışişleri Bakanları çalışma oturumuna katıldı. Bakan Fidan toplantı kapsamında mevkidaşlarıyla ayaküstü sohbet gerçekleştirdi. Ardından da ikili temaslarını sürdürdü. Bakan Fidan, İspanya Dışişleri, Avrupa Birliği ve İşbirliği Bakanı Jose Manuel Albares'le bir araya geldi. Suriye'deki gelişmeler, Ukrayna'daki son durum ve NATO çerçevesindeki işbirliği konuları ele alındı. Fidan bir sonraki görüşmesini Kanada Dışişleri Bakanı Melanie Joly ile gerçekleştirdi. Suriye'deki gelişmeler ve İsrail'in Gazze'deki katliamları gündemdeydi. Bakan Fidan toplantı kapsamında Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock'la da bir araya geldi. Orta Doğu'daki gelişmeler ve Rusya-Ukrayna savaşı bu görüşmenin de ana başlıklarını oluşturdu. NATO karargahında düzenlenen toplantı bugün sona erecek.
Jetler havalandı, terör inlerine bombalar yağdı. Mehmetçik sınır ötesinde P K K'ya nefes aldırmıyor. Terörle mücadele hız kesmeden devam ediyor. Son olarak teröristlere Irak ve Suriye'nin kuzeyinde çifte darbe indirildi. Irak'ın kuzeyindeki Metina bölgesinde yirmi sekiz yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi dört tarihlerinde düzenlenen hava harekatı sonucunda beş P K K'lı teröristin etkisiz hale getirildiği belirtildi. Milli Savunma Bakanlığı sosyal medya paylaşımına terörü kaynağında kurutmakta azimliyiz, kararlıyız, muktediriz notunu düştü. Teröre darbe vurulan bir diğer nokta ise Suriye'nin kuzeyi oldu. Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı bölgelerinde yedi P K K Y P G'li terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı'nın yaptığı paylaşımda her nerede olursa olsun terörle mücadelemiz en son terörist imha hale getirilinceye kadar devam edecek ifadelerine yer verildi. Hastanelerde koordinasyon kurulları oluşturulacak. Bu kurullar sağlık hizmetlerinin düzenli yürütülmesini sağlayacak. Sağlık Bakanlığı'nca hazırlanan Hastane Koordinasyon Kurulu Yönetmeliği resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Buna göre bakanlığa bağlı ikinci ve üçüncü basamak sağlık tesislerinde sağlık hizmetlerinin düzenli, etkin ve verimli yürütülmesi amacıyla Hastane Koordinasyon Kurulları oluşturulacak. En az üç, en fazla yedi üyeden oluşacak kurul, üye çoğunluk sayısıyla her ayın ilk haftası toplanarak hizmet sunumunun her alanında istişarede bulunarak icrai kararlar alabilecek. Kurul, hasta ve çalışan hakları konusunda denetimler yaparak taleplerin değerlendirilmesi, gerekli işlemlerle düzenlemelerin yapılmasını sağlayacak. Bakanlığın politika ve hedeflerine uygun şekilde her sağlık tesisinin rolü, büyüklüğü, kapasitesine göre hazırlanacak hastane gelişim planı çerçevesinde sağlık hizmetlerinin yürütülmesinde yetkili olacak. Hastane koordinasyon kurullarınca yapılan işlemlerin takibi, raporlanması ve denetlenmesi Hastane Koordinasyon Kurulu Yönetim Sistemi isimli bilişim sistemi üzerinden gerçekleştirilecek. Tapu devir işlemleri için taşınmazın bulunduğu ilçeden randevu alma şartı kaldırıldı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca hazırlanan yetki alanı dışında ve tarafların farklı birimlerde bulunmaları halinde tapu işlemlerinin yapılmasına ilişkin yönetmelik resmi gazetede yayımlandı. Yönetmeliğe göre tarafların farklı birimlerde bulunmaları halinde yapılacak mülkiyetin devrini amaçlayan sözleşmelerle yetki alanı dışında kayıtlı bulunan taşınmazlarla ilgili yapılacak tapu işlemleri elektronik ortamda taşınmazın bulunduğu tapu müdürlüğünden yetki alınmaksızın gerçekleştirilebilecek. Yeni düzenlemeye göre yirmi bir Kasım iki bin yirmi üçten önce düzenlenen vekaletnamelerle yetki alanı dışı işlemler yapılamayacak. Ayrıca başvurunun alınması, resmi senetlerin hazırlanması ve uygulamaya ilişkin diğer süreçler dijital ortamda yürütülecek. Yetki alanı dışı tapu işlemlerinin ülke genelinde büyük ölçüde elektronik ortamda vatandaş odaklı, hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleştirilmesi sağlanacak.
Gıda etiketlerine yeni düzen geliyor. Tarım ve Orman Bakanlığı gıda işletmelerinin uyması gereken kuralların yer aldığı kılavuzu güncelledi. Bu kapsamda vegan ve vejetaryen ürünlerin etiketlerine de yeni düzenleme yapılacak. Tamamen bitkisel bileşenlerden oluşan vegan beslenme amaçlı ürünler, markasında, adında veya görselinde süt peynir algısı oluşturmayacak şekilde üretilebilecek. Gıda mühendisi Nurten Sırma doğru bir karar olduğunu söyledi. Ayrıca menülerde ve broşürlerde de vejetaryenler ve veganlar için uygundur ibaresi yer alacak. Etiketlerde et tadında, tereyağı tadında, tavuk lezzetinde, balık lezzetinde gibi ifadeler de kullanılmayacak. Yine fermente süt ürünlerinde yüzde yüz gibi ifadelere yer verilemeyecek. Ayrıca soya, yulaf, badem, fındık ve benzeri kullanılarak üretilen içeceklerde süt ifadesine yer verilmeyecek. Sadece içecek ifadesi kullanılacak. C H P, M H P'den randevu isteyecek. Kayyum konusu masaya yatırılacak. M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız, kayyum atamaları ile ilgili tartışmaların devam etmemesi için belediye başkanı ve milletvekili adayı olma kriterlerinin yeniden belirlenmesinin şart olduğunu dile getirmiş, yeni bir seçim kanunu ve siyasi partiler kanunu yapmanın zamanı gelmiştir ifadelerini kullanmıştı. Fethi Yıldız'ın açıklamaları C H P M Y K'da gündeme geldi. Genel Başkan Özgür Özel, kurmaylarına M H P'den randevu talebinde bulunulması talimatını verdi. C H P yönetimi Milliyetçi Hareket Partisi'nden randevu isteyecek. Talebe olumlu yanıt gelmesi halinde C H P Grup Başkan Vekilleri ve Anayasa Komisyonu üyelerinden oluşan heyet, M H P'li mevkidaşlarıyla bir araya gelecek. Görüşmenin bu hafta gerçekleşebileceği ifade ediliyor. Şanlıurfa'daki kuduz köpekleri toplayıp Ankara'ya getirdiği iddiasıyla gündem olan ve sosyal medyada köpekler üzerinden sağladığı kazançla tartışmalara yol açan Yaşama Tutunan Patiler Derneği Başkanı Buket Özgünlü Boyacı hakkında mahkemeden karar çıktı. Yaşama Tutunan Patiler Derneği adına toplanan yardımların amacı dışında kullanıldığı iddiasıyla yürütülen soruşturmada gözaltına alınan yedi şüpheli, emniyetteki işlemlerin ardından Ankara Adliyesi'ne götürüldü. Cumhuriyet Savcısına ifade veren şüpheliler, hizmet nedeniyle güveni kötüye kullanma ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçlarından tutuklanma talebiyle nöbetçi sulh ceza hakimliğine sevk edildi. Şüphelilerden Buket Özgünlü Boyacı, Demet Kılıç ve Ertan Işık tutuklanırken dördü adli kontrolle serbest bırakıldı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca yirmi dokuz Kasım'da Yaşama Tutunan Patiler Derneği adı altında toplanan yardımları uhtelerine geçirerek mal edinmek suretiyle haksız kazanç sağladıkları öne sürülen aralarında dernek yöneticilerinin de olduğu dokuz şüpheli hakkında gözaltı kararı verilmişti. Gözaltı kararı verilen şüphelilerden birinin yurt dışında olduğu tespit edilmiş, diğeri ise savcılık sorgusunun ardından adli kontrolle serbest bırakılmıştı.
Netanyahu hakkında tutuklama kararı çıkarıldı, tehditler peş peşe geldi. İsrail'in bir yılı aşkın süredir saldırılarını sürdürdüğü Gazze şeridinde can kaybı kırk dört bin dört yüz altmış altıya yükseldi. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ve eski İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant hakkında tutuklama kararı alan Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin Başkanı Tomoko Akane gelen tehditler hakkında açıklama yaptı. Japon hukukçu Akane, tehditlerin kimden geldiğine dair herhangi bir ülke ismi vermedi. Ancak Netanyahu hakkında verilen tutuklama kararı sonrası A B D'den Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne ve üyelerine ekonomik yaptırım tehditleri gelmişti. A B D'li senatörler savcılara ve aile fertlerine seyahat kısıtlaması gibi yaptırım mesajları vermişti. Açık açık tehdit etti. Orta Doğu cehenneme dönecek dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nin kırk yedinci başkanı seçilen Donald Trump, Gazze'ye yönelik tehditkar açıklamalar yaptı. yirmi Ocak'ta göreve başlamadan önce Gazze'deki rehinelerin serbest bırakılmaması halinde Orta Doğu'nun cehenneme döneceğini söyledi. Trump, sosyal medyasından yaptığı açıklamada sorumlular Amerika Birleşik Devletleri'nin tarihinde hiç kimsenin görmediği kadar ağır bir darbe yiyecek dedi. Trump, seçim kampanyası süresince savaşları başlatmayacağım, savaşları bitireceğim şeklinde açıklamalarda bulunuyordu. Ancak Trump'ın seçim zaferinin ardından kurmaya başladığı İsrail yanlısı kabine, özellikle de A B D'li Müslümanları hayal kırıklığına uğrattı. Suriye'deki iç savaştan sonra sınırlar bir hafta içinde yeniden değişti. Olası senaryolar konuşulmaya başlandı. Esad rejimine ait güçlerle muhalif güçlerin çatışmaları şiddetini korurken Amerika Birleşik Devletleri yeni bir plan üzerinde çalışıyor. İngiliz haber ajansı Reuters'ın haberine göre A B D ve Birleşik Arap Emirlikleri belli şartlar karşılığında Esad'a uygulanan yaptırımları kaldırabilir. A B D ve Birleşik Arap Emirlikleri yaptırımların kalkmasına karşılık Esad rejiminin İran'dan uzaklaşmasını ve Lübnan Hizbullah'ına giden silah yollarını kesmesini istiyor. Reuters'a konuşan kaynaklar Washington'ın Suriye'ye yönelik kapsamlı yaptırımlarının yirmi Aralık'ta sona ereceğini, bu nedenle görüşmelerin son aylarda yoğunlaştığını söyledi. Yaptırım görüşmeleri Esad karşıtı muhaliflerin yirmi sekiz Kasım'da Halep'e girmelerinden önce gerçekleşti. Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu görüşmeler için öncü rol üstlendiği öğrenilirken, A B D ve Birleşik Arap Emirlikleri bu görüşmeleri İran'la Esad'ın arasını açmak için bir fırsat olarak görüyor. A B D'nin seçilmiş başkanı Donald Trump, Kanada'yı gümrük vergileriyle tehdit etti. Trump yirmi Ocak'ta göreve başladığında Kanada'dan gelen mallara yüzde yirmi beş ek gümrük vergisi getirileceğini açıkladı. Bu mesajın ardından Kanada Başbakanı Justin Trudeau soluğu Florida'da aldı.
Seçilmiş Başkan Trump'la malikanesinde bir araya geldi. O görüşmenin gergin bir havada geçtiği iddia edildi. Amerikan medyasına göre Kanada Başbakanı ek vergiler yüzünden ülke ekonomisinin zora gireceğini söyledi. Trump ise yüz milyar dolarlık kayıpla mı batacaksınız diye sordu. Ve daha sonra da Kanada için A B D'nin elli birinci eyaleti olsun esprisini yaptı. Üstelik seçilmiş Başkan Trump'ın Kanada Başbakanı için de vali olarak görevine devam edebilirsin dediği öğrenildi. Kanada Başbakanı'nın ise bu sözler karşısında gülümsediği belirtiliyor. Kanada ile A B D arasındaki ticarette A B D her yıl yüz milyar dolar açık veriyor. Fransa'nın dünyaca ünlü tarihi Notre Dame Katedrali beş yıllık onarım ve restorasyonun ardından kapılarını yeniden açmaya hazırlanıyor. sekiz yüz altmış bir yıllık katedral iki bin on dokuzda çıkan yangında büyük hasar görmüştü. Yangının ardından alanında uzman çok sayıda zanaatkar ve mimarın katkılarıyla onarım çalışmaları tamamlanan katedral, yedi Aralık'ta yapılacak resmi törenle yeniden açılacak. Törende ev sahibi ise Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron olacak. Törene Başkan Recep Tayyip Erdoğan, A B D Başkanı Joe Biden, İngiltere Kralı üçüncü Charles'ın da aralarında olduğu iki binden fazla kişi davet edildi. Davetliler arasında sürpriz bir isim de var. A B D'nin kırk yedinci Başkanı seçilen Donald Trump, Notre Dame Katedrali'nin açılış törenine katılacak. Bu, Trump'ın seçimlerden sonra ilk yurt dışı ziyareti olacak. Paris'in sembollerinden olan yapının Nisan iki bin on dokuzdaki yangında çatısı tamamen çökmüş ve çan kulesi yıkılmıştı. Katedralin içindeki paha biçilemez eserler güvenli bir yere götürülmüş, restorasyon içinse sekiz yüz otuz üç milyon euro toplanmıştı.
Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinlediniz.